Rejeneratif ve integratif tıp. Rejeneratif yenileyici, integratif de bütünleyici. Modern tıbbi öğretilerimizle, bilgilerimizle konvansiyonel tıbbı, naturopatik tıbbı sentezleyip doğal ve daha kalıcı tedaviler oluşturan ve tedavisi mümkün görünmeyen, aslında mümkün olan birçok kronik hastalığın tedavisiyle ve daha da önemlisi bundan önlenmesiyle ilgilenen bir tıbbi yaklaşım. Burada naturopati kavramlarını biz daha çok önemsiyoruz ve onu takip ediyoruz. Naturopati de natura doğa demek, pati de patikadan geliyor. Doğanın yolu. Bu tedavileri biz uygularken baz aldığımız şey aslında hastanın öyküsü. Ta çocukluk anne karnından başlıyoruz, beslenmesinden tutun mikrobiyotasına kadar, yaşadığı strese, bilinçaltı olaylarına kadar, bütün fiziksel travmalar, psikolojik travmalar, geçirdiği hastalıklar, aşılar hepsi bir belirleniyor ve ayrıntılı bir naturopatik yöntemlerle muayene yapılıyor ve bozuk yolaklar çıkarılıyor. Çünkü etyofizyopatogenetik mekanizma için bu yolakların belirlenmesi ve bu yolaklara uygun tedavi yönteminin naturopatik yöntemlerle seçilmesi gerekiyor. Peki hangi yöntemleri biz kullanıyoruz? RIM'in içerisinde, rejeneratif ve integratif tıbbın içerisinde tıbbi beslenme, ağır metal detoksu, şelasyonlar, akupunktur, fitoterapi yani bitkilerle tedavi, homeopati, nöral terapi, ozon ve diğer geleneksel ve modern tıbbın sentezinden oluşan birçok yöntemi bozuk olan etyofizyopatogenetik mekanizmayı tedavi edecek şekilde, bütünlüyücü bir şekilde seçerek seanslarımızı ve yaklaşımımızı hastaya özgü bir şekilde belirliyoruz.